Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün okumasını yeni bitirdiğim bir kitapla karşınızdayım. Benim edebiyatta en çok sevdiğim türde diyebileceğimiz bir şiir kitabıyla karşınızdayım. Sia Kitap'tan Şubat 2021 ayında yayımlanmış Tuğrul Tanyol'un Gidilmemiş Bir Yol isimli bu şiir kitabını, bu muhteşem eseri ve bu muhteşem şairi sizlere 2 gün boyunca tanıtmaya çalışacağım. Bugün kitaba ilişkin değerlendirmelerimi aktarmak istiyorum. Yarın da bir de Vedat Günyol vardı, onunla karıştırdım. Tuğrul Tanyol'la ilgili hayat hikayesini, biyografisini paylaşmayı planlıyorum. Kanalıma abone olursanız, beğenir ve paylaşırsanız sevinirim dostlarım. Şimdi önce Tuğrul Tanyol ismine bir bakalım. 1953 doğumlu şair, çevirmen ve akademisyendir. Bu kitap 3 bölümden oluşmaktadır. Anımsıyorum, Tabula Rasa ve Özgürlüğe Davet isimli 3 bölümde toplam 27 şiir bulunmaktadır. Ve şiirlerin hepsi birbirinden değerli bana göre tabii. Belki siz okuduğunuzda beğenmeyebilirsiniz ama ben 10 yıla yakın bir süredir yazmaya çalışan ve şiire kendini adamış demeyeyim de hani şiirle ilgili her şeye ilgisi olan, meraklısı olan bir isim olarak şiire dair her şeyi okumayı seviyorum. Bu okuma sürecinde tanıştığım şairlerden bir tanesiydi. Sonra da dedim bir kitabını satın alayım, okuyucularımla, takipçilerimle paylaşayım. Bilenler mutlaka biliyorlardır ama bilmeyenler için de bir fikir verebilirim. Belki bir tercih, seçenek olabilir. Tuğrul Tanyol şiirinin en belirgin özelliği dostlarım, imge merkezli olmasıdır. Şiirlerinde imge ve estetik değerini iki ana bileşen olarak değerlendirilmektedir. Tanyol'un çok önem verdiği dize yapılanmasını bunların belirlediği görülmektedir. Tanyol'a göre kalıcı şiir lirik şiirdir. Titiz bir dize işçiliği sergilemiş ve dize kuruluşuna çok önem vermiştir. Bir söyleşisinde samimiyete, içtenliğe vurgu yapar. Ben de açıkçası buna inanıyorum. Hani yazarken samimi olmak gerektiğine inanıyorum. Hani her gördüğünüzü kendinizin yaşaması gerekmez ama şair aynı zamanda iyi bir